Ayrılırken duyduğunuz en saçma bahane. Mikrofonu bir hanımefendiye vereyim mi?
Artık bana ihtiyacın yok.
Çünkü hayır, buradaki hanımefendi az önce senin anlattığın aşk hikayesine dedi ki var mı öyle aşklar dedi. Ben orada hissetmiştim böyle bir şeyin olacağını.
Ozancığım, başlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Yengeç burcu musun?
Evet.
Cinliyim.
Bir süre sonra travmaları karşı taraf onarınca bir köşede çekiliyor artık. Diyor ki bana ihtiyacın yok ve gidiyor. Yani ben bunu yaşadım.
Saçma bahane ama öyle olması lazım.
Saçma bahane zaten. Bana ihtiyacın yok diye bir bahane mi var? İhtiyacı varken mi birlikte olacaklar? İhtiyaç mıdır birliktelik?
Kötü anımda yanımda olup sonrasında iyileştiğimde ayağa kalktığımda beni bırakıp gitti.
Çok kötülük yapmamış ama ya.
Şey gibi ama yani daha saçma bir bahane var mı? Hanımefendiden sonra size geleceğim. Buyurun.
Benim erkek arkadaşım vardı. Bir dört yılın ardından e, bana şunu söyledi. Ya ben seni hiç sevememişim.